Şimdi sağ sol. Hadi güzel bir şey gelsin ya. Hadi oğlum. Bastık baba. Bu ne ya? İlk bonus ne aga? Diğerine basayım hemen. Ver atak bana oradan ya. Abi full rezidans gidiyor. Şaka, şaka gibi. Dans. Kursu rezidans veriyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum atak matak bir şey versene. Health bonus 3. <laughs> Bir tanesi siliyorum. Hadi oğlum be. Atak Agility Press %3.
Bence gayet okey.
Ramazan abi.
Bence gayet
Ay yavrum.
Abi atak Agility Press %3 geldi.
Çok iyi.
Bu press'e %3 daha vuracağım değil mi?
Evet. Agantis atak diyor değil mi Prest?
Evet.
%3 Prestlere fazla vuracaktım. Çok iyi bir şey düşürmüş.
Gerçekten mi?
Da buff atan yok. İnşallah ölmeyiz.
Hadi baba ya, sağlam bir şey ver.
3 milyon 100 NP XP verdi. Ortadaki ilk boss. Aa, buradan geçeceğiz değil mi şimdi?
Güzel abi. Ya hak. XP bonus %3. Kardeşim bak. Beni delendirme.
<laughs>
Ben seni birazdan göreceğim. Atak Agility Mage %2. Abi.
Atak.
Agonist Mage.
Mage ile Prest'te atağım var işte. İyi. Sonra paran olunca Mage'yi silersin, bir daha denersin. Prest'i silme ama Prest güzel.
Dur iki tane daha var. İki tane daha alayım.
Oğlum çok iyi XP veriyor lan burası.
Baba son kez yapıyoruz. Magi'yi siliyorum. Hadi oğlum güzel bir şey ver be. Holy Damage Resistance 15 diyor. Evet arkadaşlar şunu hemen siliyorum. Holy Damage'yi. Umarım kötü değildir ya. Baba basıyorum bir tane daha. Başka parti kalmadı. Ya hak. STR bonus 3 verdi.
İşe yaramaz çöp.
Şöyle STR bonus. 4.5 M diyorum abi. Tıklıyorum buna. Ya hak dedik diye bastı. MP bonus 132 ya bu. Ah ulan. Hadi be uğraştırma be. Güzel bir şey ver bitirelim. Ice Resistance 19.
Her seferinde kaç para gidiyor denemede?
14.5 M. Yok. Aynen.
Silmeyle beraber mi?
Yok 10, 20 para gidiyor abi.
Vallahi.
Ya hak. Atak Aganis Rogue %3.
Çok iyi. Hem Priest hem Rogio'lara %3 oldu şu an değil mi ikisi?
Evet.
Tamam. Daha elleme. Süper. Süper oturtturdun.
Oğlum harbiden çok iyi oldu lan.
Çok iyi oldu değil mi?
Arkadaşlar şu an Atak Aganeti Rogue %3 ve Atak Against Press %3 oldu. Bence gayetten harbiden iyi oldu abi. Bunlar daha fazlası var mı ama %5 %10.
Bilmiyorum. Zamanla öğreneceksin. Şu an sakın elleme o şeyleri, silme sakın.
Tamam.
Şu an iyi geldi sana. Rogio'lara da fazla vuracaksın. Priest'lere de.
Presleri de.
Deneriz onu hatta arenada.
Tamam.
Benim X88'i veririm sana. Vurursun bana. Eline onu takar, onunla vurursun. Bakalım ne kadar fark ediyor. Sonra Hayati'yi çağırırız.
Bow Defense X 0,5 %2.
Anıl'ı 0,5 neymiş lan? Bow defans da çok iyi. Bak full okçu CZ şu anda.
Şimdi arkadaşlar bir tane kardeşimiz yazmış yine solo bir şekilde ya da partiyle şey yapabilecek olduğumuz yer. Farm atabilecek olduğumuz yer. DEATHVALLEY bölgesinde arkadaşlar. Burada solo bir şekilde farm atabilirsin. Burada parti atamazsın. Burada GS çıkar abi. Şu an GS 5-6M. Bu solo için en ideal güzel yerlerden bir tanesi. Hem rahat oluyor hem çok fazla bir giderin olmuyor arkadaşlar. Hemen diğere geçiyorum.
Sonra Satır'a gelirsin. Bu solo şekilde solo da atabilirsin. Parti atabilirsin. Bu Arch Sword atıyor arkadaşlar. Burada hem parti gördüğünüz gibi hem partili hem solo bir şekilde kesebilirsiniz. Kardeşim Diviner. Burada Atak SC, Unique SC, takılar. Bir bakmışım var ya, bir takı atar 30M 40M. Bir anda köşe olursun. Diviner. Yaratık bu abi. Hemen diğerine geçiyorum. İkinci bir yer solo olarak arkadaşlar Flamrock kesebilirsin yer bulursan. Burada hem Vixen hem GS droplar da arttı. Abi çok güzel farm atabilirsin burada. Ama tabi yer bulabilirsen bir de çok darlama geliyor. Solo olarak en iyi yer burası Flamrock abi. Bir diğer slotumuz Poisonous Rock. Abi burada inanılmaz çöp kasarsın. Deli gibi. Kafayı yersin. Tabi rahat bırakırlarsa adam akıllı farm atarsın buradan. Çok güzel. Hani saatlik 10 emin garanti banko. Bir diğer slotumuz Black Mummy. Burada da Epic, Unique SC atar. Güzel. Atak SC, Def SC atar. Buna para ediyor. Bunlar içinden tak atıyor arkadaşlar. Bir anda burada da çok güzel farm atabilirsiniz solo bir şekilde. Parti gerek yok burada. Bunlar böyle iki kişi ama bir diğer yere geçelim. Arcdemon kesebilirsin ama partiyle solo kesemezsin. Bilgin olsun. Yamuldur valla. <laughs> Devam. Bir diğer slotsa en favori yerim tartışmasız Aldık abi. Buraya yine partili geleceksin. Abi farmını açacaksın. Yani 50-60 kişi başı 20-30 M kıtlayıp gideceksin abi en temizinden. Şimdi içinden taş maç yapmaya başladı bunlar 30-40 M. Baya güzel. Abi hiç işin yoksa gel anda çök. Buradan keyfine bak, yürürsün. Bak Brutal'a gitmeden önce aklıma geldi. Burada Silox var. Burada inanılmaz çöp atar. Burada çöp farmı yapabilirsin. Yani saatlik 10 M falan getirir. Epic Sage falan atıyor buradan. Ve hemen arkasında da Dread Silox var. Burada Minion falan atıyor. Epic Sage, Unique Sage de atıyor. Buradan da güzel bir para kıtlarsın kankam. Bu da Brutal yolunda hemen. Şöyle göstereyim. Bak baba. Buradan çıktın mı sola hemen döndüğü zaman Brutal yolu. Buradan Brutal'a gidiyorsun. Şurada hemen. Şurada bir nimet varmış ama bu hesapla alamıyoruz maalesef. Toplayamıyoruz. Şimdi kanka Brutal'a geldik. Bakın burada sağlam adam bir parti ekibi olması lazım. Çok fazla vuruyor. Çok da güzel item atıyor ve yani dropların en baba yeri burası. Ama sağlam olman lazım. Sağlam olmazsanız ölürsünüz abi. Yani en az partinize 3-4 tane okçu olması lazım. Bakın burada toplanmış millet.
Yani kardeşim bu kadar şu anlık. Zamanım kısıtlı. Hadar Böksü falan göstermeyeceğim. Onu bir sonraki eğer merak edersen oraları da gösteririz. Ama orası daha çok çöp slotları. Desert Man, Vampir Pat. Ondan sonra Mami yerleri var. Yani bu şekilde abi. İnşallah yararlı olur. Hadi bakalım devam. Evet arkadaşlar, bugün tek başımayız. Kutuyu açıyorum. 3, 2, 1.
2, 1, Reaper.
Bastım. Rogue varıyor kafalık abi helmet.
Imperial.
Elit elit.
Adam Reaper aldı, gördün mü? PK atarken.
Hı hı.
Hı.
Of, ne koydum be. Ne koydum be.
Ya ben şimdi her şey bitti demeden bitmez ama ben yine kazanacağıma pek inanmıyorum ya.
Allah. Şurada bir ezik mage gördüm ama.
Nasıl bir ezik?
Farkı kapıyoruz lan. 253'e 280. Metin 85 skill köpek gibi vuruyormuş şu an.
Evet.
Yani direkt hissettim onu.
Aa, oldu değil mi 85? Hayırlı olsun abi.
Bir ton para gitti anasını ya.
Hesaptan var mı bir haber?
Yok.
Vermeyecek demek ki adam.
Ondan sonra bakarım. Verecek yani, niye vermiyor?
Hı?
Veri niye vermesin?
Bilmiyorum, baksana bu saatte vermediyse.
Belki mesaiye kalmıştır, bir şey olmuştur.
Allah. Öldün sen bebeğim.
Oğlum biz öne geçmişiz lan. Yok, öne geçmemişiz.
Adamı var ya, yedim yedim. Sen nereye gidiyorsun? Adam yağmurdan kaçarken dolu tutuldu.
Metin nasıl olmuş bu oğlum?
Güzel.
Beğendin değil mi?
Evet.
Bence çok güzel.
Bence de güzel. Dondurma da böyle yapmış aynı. Ama onunkinin Dex'ten şeysi Pres miydi? Onunki de Pres'ti galiba.
Benimki nasıl abi?
Seninki de güzel. Seninki Rogio Priest. Benim Priest Dex.
Şuradan bir iki kişi dızlasak. Kase atamıyorum lan. Lan bizim oyun oynuyorlar. Allah bilgini vermesin. Sen nereden gidiyorsun oğlum?
Güzel ya, bizim var ya parti çatır çutur adam kesti ya abi. Sen ne yapıyorsun orada? Allah, alamadım be. Seni alırım. Seni yerim. Seni tızlayamadım herhalde oradan ama. Bizimkiler de tızladı, güzel. Güzel abi. Çok güzel.
Aa yedim kaç? 450'ye 527. Abi bunlar mono mu alıyor? Ne alıyor? Toplumun kafasına vuruyor. Bunlar bir anda yöne geçiyorlar ya.
Aa güzel. Ben sırama derim. Aha. Uf. Nasıl gidiyor var yoklarım. Allah, vur lan şunu bir tane daha.
Ben sıralamadan 9'a düşmüşüm. Birinciydim, 9 olmuş.
Valla dızlıyorum var, kendim bile inanamıyorum aldım ya. <laughs> Aa gidiyor oradan.
Yuh oğlum, ben Malis alıyorum, kür alıyorum. Peşine 3 tane daha Malis geliyor.
Lan vur şuna bir tane. Bizim Muharrem abi harcadılar be. Aha aldım birini. Lan vur şuna. Adam yürek yemiş ya. Aga be.
Bak okçunun arasında kalmışım, haberim yok.
Lan vur şuna bir tane daha, bir tane daha vurayım. Aldım lan. Aldım mı? Güzel abi. Çok güzel vuruyorum ya. Maşallah. Güzel abi bizde. Tamam buraya gel. Öldü. Gel oğlum buraya. Vurdum onu. Aldım. Seni de alırım. Seni de alırım.
Vay vay.
Seni de alırım lan, alamadım be.
Nereye gidiyorsun oğlum sen? Öldün sen. Kamil nereye gidiyorsun öyle? Hep böyle son dakika tıkladım. Bütün şeyleri aldım ya. Bundan sonra geç basacağım abi. Allah Allah vurdum lan seni.
Şunu da aldım.
Çekemedim lan. Hiç videoluk bir şey yok ya. Güzel abi. Alır seni de alamadık. Aha. Tek ye. Çok güzel. Çok güzel bebeğim.
Oha, alan attım 3 kişi vurdum.
Güzel abi.
3 kişi aldım daha alanı.
Bitti herhalde bizim. Ve yendik galiba.
200'e 9.
200 veriyordu. Yok.
Vallahi biz de yendik galiba.
Win. Mükemmel abi.